yirmi üç Nisan Türkiye'nin dört bir yanında coşkuyla kutlanan özel bir gün. Bu tarih çocukların bayramı olarak ilan edilen ilk ve tek bayramdır. Mustafa Kemal Atatürk çocukların geleceğin teminatı olduğuna inanıyordu. Bu nedenle yirmi üç Nisan'ı onlara ithaf etti. Her yıl okullarda renkli etkinlikler düzenlenir. Çocuklar dans eder, şarkılar söyler. Bayramın ruhu neşe ve mutlulukla doludur. Dünyanın dört bir yanındaki çocuklar bu özel günde Türkiye'ye selam durur. Uluslararası Çocuk Bayramı olarak kutlanması, Türkiye'nin barış ve kardeşlik mesajını yayma çabasının bir parçasıdır. Çocuklar bayramda özgürce eğlenirken geleceği şekillendirecek bireyler olarak kendilerini ifade ederler. Bu bayram sadece çocuklar için değil, tüm toplum için bir umut kaynağıdır. Geleceğin liderleri bu bayramda sahne alır. Onların hayalleri ülkenin geleceğini belirleyecek. Yirmi üç Nisan birlik ve beraberliğin simgesidir. Herkesin kalbinde özel bir yer tutar. Çocukların gülümsemesi bu bayramın en güzel hediyesidir. Geleceğimizin teminatı çocuklarımızla, ulusal egemenliğimizi hep birlikte doyasıya kutladığımız bir yirmi üç Nisan daha geride kaldı. Çocuklarımıza aydınlık bir gelecek diliyorum. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.